Bugüne kadar gördüğünüz, duyduğunuz seri katilleri bir kenara bırakın. Bugün Netflix'e konu olan ve kolay kolay eşi benzeri görülmeyecek bir katil inceleyeceğiz. Cinayetlerini yamyamlık, işkence, tecavüz ve nekrofili ile birleştiren bir katil düşünün. Jeffrey Dahmer. Bugün onun hikayesine bakacağız. Şimdiden iyi seyirler. Bu arada bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş videoya geçelim. Bu arada pazartesi günü saat sekizde Jeffrey Dahmer'ın bütün hikayesini anlattığım bir canlı yayın yapacağız. Hiçbir detayı atlamadan, yani Jeffrey'nin bayağı dünyasına gireceğiz. Pazartesi günü saat sekizde o yayına gelerek siz de bütün hikayesini izleyebilirsiniz. Ha onu izlemek istemiyorsanız, hayatını kısa bir özet şeklinde izlemek istiyorsanız bu videoda doğru video, bu videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Ha bir de bu videonun ikincisi beş yüz like'da gelecek, atarsanız sevinirim. Jeffrey yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz altmışta Milwaukee'de doğuyor. Fakat Jeffrey'nin doğumu bu kadar kolay ve bu kadar sancısız olmuyor. Her kadın doğum öncesi zorluklar çekse de Jeffrey'nin annesi bunlardan daha fazlasını çekmişti. Nedeni bilinmez bir şekilde kadın sancılar çekiyordu fakat doktorlar bile bunun sebebini bulamıyordu. Bu yüzden bu ağrıları geçirecek değil, sadece azaltıcı ilaç yazıyorlardı. Ve bu da Jeffrey'nin annesini bayağı kötü bir şekilde etkilemiş ve Jeffrey'nin annesi tamamen haplara bağımlı hale gelmişti. En sonunda Jeffrey bu sancılı dönemin sonunda yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz altmışta dünyaya geliyor. Çocukluğunda Jeffrey'nin ailesi gayet normaldi. Annesi her ne kadar sinirli ve anlaşılmaz bir kadın olsa da ailesi yine mutlu sayılabilirdi. Jeffrey bu yıllarda gayet sosyal, hayvanları çok seven ve babasına çok düşkün bir çocuktu. Fakat Jeffrey'nin babası yüzünden şehir değiştirip durması onu içine kapanık bir çocuk haline getirmişti. Jeffrey'nin zaman geçirdiği tek şey sokaktaki köpekler veya diğer hayvanlardı. Jeffrey köpeklerle sık sık vakit geçirmeyi çok seviyordu fakat hem ölüsüyle hem de dirisiyle. Jeffrey babasının evinin altında bulduğu ölü hayvanları incelemeyi aşırı şekilde seviyordu ve buna merak duyuyordu. Babası bunun bilim merakı olduğunu sansa da Jeffrey'nin aslında böyle bir merakı yoktu. Hayvanların ölüsünü incelemek ve belki de ölüsünü parçalamak onun çok hoşuna gitmeye başlamıştı. Jeffrey hayvanlara karşı ne kadar sevecen olsa da bunun tam tersi bir huyu da vardı. Jeffrey evinin dibindeki Lee adında bir çocukla arkadaşlık kurmuştu. Bir gün fen dersine deney için Jeffrey gidip dereden bir kavanoz kurbağa yavrusu getirdi. Fakat öğretmeni kurbağa yavrularını arkadaşı Lee'ye verdi. Jeffrey bunu duyduktan sonra çok üzülür ve aynı şekilde çok sinirlenir. Sonrasında arkadaşının evine gizlice girer ve kurbağaların içine araba yağı dökerek onları öldürür. İşte Jeffrey tam da bu yıllarda artık yalnız kalmaya başlamıştı. Ve aynı şekilde Jeffrey'nin cinsel yönelimini bulması da bu yaşlarda başlıyor. Jeffrey on üç yaşında mahallesinden bir çocukla öpüşür. Gay olduğunu, yani hemcinslerine ilgi duyduğunu yavaş yavaş burada anlar. Aynı şekilde hayvanların ölüsüyle oynamak, onları parçalamak hoşuna gidiyor demiştim ya. İşte tam olarak bu ikisi burada birleşiyordu. Gayliği ve ölü hayvanlara olan ilgisi. İşte ilerleyen yıllarda Jeffrey bunların ikisini birleştirecekti. Jeffrey yolun kenarında gördüğü bütün hayvan ölülerini toplayıp onlara hayvan mezarlığı yapıyordu. Jeffrey hemcinslerine, hayvanlara ilgi duyuyordu ama artık bu yıllarda ölülere merak saldığını da anladı. Jeffrey yolda bulduğu bütün ölü hayvanları topluyordu. Hatta bir seferinde bir köpeğin kafasını kesmişti. Köpeğin kafasını kesip araştırma yapmıştı, bedenini ise bir ağaca çivilemişti ve bunu arkadaşlarına göstermişti. Liseden arkadaşlarından bir tanesi Jeffrey hakkında şunu söylüyor. Jeffrey her gün evinin yanından geçen bir koşucuya kafayı takmıştı. Jeffrey o koşucunun üzerinde bir hakimiyet kurmak istiyordu.
Hemcinslerine olan ilgisini saklayamıyordu ve bununla ilgili fanteziler kuruyordu. Kafasında hep o koşucunun yanında ölü olarak uzandığını hayal ediyordu ve bunu artık yapmak istiyordu. Jeffrey o koşucunun geçtiği yola gidip bir çalının içine saklandı ve koşucunun gelmesini bekledi. Fakat şansınadır ki o koşucu asla oradan geçmedi ve Jeffrey asla onu yakalayamadı. Jeffrey'nin burada istediği onu öldürmek değilmiş. Onu bayıltıp onun yanına yatmakmış. Çok garip bir fantezi gibi dursa da Jeffrey'nin hayal dünyasını ve psikolojisini maalesef ki anlayamıyoruz. Jeffrey Dahmer'ın Netflix'te belgeseli yapıldıktan sonra bu kadar popüler olmasından sonra şöyle bir olay olmuş. Bir koleksiyoner Jeffrey'nin babasına ulaşıp Jeffrey'nin eşyalarını satın almış. Ve bunun içinde yakalandığı zaman taktığı gözlük de var. Ve bu gözlük yüz elli bin dolara satılmış. yüz elli bin dolara birisi Jeffrey Dahmer'ın gözlüğünü almış. Neyse, bu da böyle çok küçük bir bilgiydi. Şimdi hikayeye devam edelim. Gelelim artık annesi ve babasının patlama noktasına. Annesi ve babası artık en sonunda boşanıyor. Baba bir otele yerleşiyor, annesi ise çocukla baş başa kalıyor. Babası çocuğunun velayetini almak istese de maalesef ki alamıyor. Annesi Jeffrey'nin kardeşi David'i alıp büyük annesinin yanına taşınıyor. En sonunda ev tamamen Jeffrey'e kalmıştı ve belki de bu Jeffrey'nin dönüm noktasıydı. Çünkü artık tamamen yalnızdı. Eskiden sadece mental olarak yalnız olsa da şu anda hem mental hem de fiziksel olarak yalnızdı. Ve Jeffrey bunun farkındaydı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Jeffrey ilk cinayetini işlemişti. Yakışıklı ve genç birisi otostop çekiyordu. Bu Steven'dı. Jeffrey otostopçuyu yolda giderken arabasını aldı ve ona bira içmeyi teklif etti. Ve Steven başına geleceklerden habersizdi. Birlikte eve gidip sohbet edip bira içtiler. Steven kalkıp gitmek istediğinde ise Jeffrey kalmasını istedi. Steven gitmek için ısrar edince Jeffrey'nin gözü döndü ve evde çalıştığı küçük halterlerden biriyle kafasına vurdu. Steven'ı tek hamlede öldürmüştü. Ailesi dönmeden cesedi ortadan kaldırması gerekiyordu ve bunun için telaşlanmıştı. Jeffrey cesedi banyonun küvetinde parçalara ayırmaya başladı. Bu ilk deneyimiydi ve bundan çok çok zevk almıştı. Parçalarını ayırdıktan sonra çöp poşetlerinde doldurup evinin bahçesine gömdü. Daha sonra cesedi gömdüğü yerden çıkarıp asitle erittikten sonra bütün kemiklerini balyozla un ufak edecek şekilde bahçeye serpti. Çok değil, Jeffrey üç yıl sonra bin dokuz yüz seksen birde sarhoş araba sürmek ve toplumun huzurunu bozmaktan tutuklandı. İşte bu olaydan sonra babasının artık sabrı taşmıştı. Jeffrey'i buradan yollayıp büyük annesinin yanına yerleştirdi. Jeffrey burada bir süreyi sakin geçirdi. Ta ki yine çok içip bin dokuz yüz seksen altı yılında iki erkek çocuğun önünde mastürbasyon yapana dek. Jeffrey burada yine tutuklandı ve bir yıl boyunca gözetim altında kaldı. Jeffrey Dahmer'ın hayatı gerçekten çok uzun ve çok detaylı olduğu için bunu tek videoda yapmak istemiyorum. Eğer ki bu videoya beş yüz like gelirse bu videonun part ikisi gelecek ve gerçekten çok çok detaylı bir video yapacağım. Çünkü düşünün, Netflix'te bile iki sezon süren bir dizi ve benim tek videoda anlatmam mümkün değil. Eğer ki bu videoya beş yüz like gelirse bu videonun ikincisi gelecek. Şimdiden gelirse çok çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yaparsanız çok sevinirim. Bu arada pazartesi günü saat sekizde Jeffrey Dahmer'ın bütün hikayesini anlattığım bir canlı yayın yapacağım. Hiçbir detayı atlamadan Jeffrey'nin tamamen psikolojisine indiğimiz bir yayın olacak. Bütün hayatını baştan sona anlattım. Dediğim gibi pazartesi günü saat sekizde gelmek isterseniz o da var. Gelmek istemezseniz hayatını kısa bir şekilde izlemek isterseniz de bu videonun birincisi ve ikincisini izleyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.